Aferin. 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 Miço çık yerine, gel buraya. Yerine geç. Yerine geç. Çık oraya. Oraya geç oraya. Oraya geç. Miço. Aa, gel buraya. Buraya buraya. Gel Bambi. Çık. Sen de çık. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin Bambi. Aferin. Gel Bambi. Çık buraya. Çık Bambi. Gel. Gel çık. Çık oraya. Çık oraya. Aferin. Aferin. Çık oraya. Çık. Çık çık çık. Aferin.